Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizdeki kazanım kavrama testi kitabı kitabından sayfa doksan birdeki e, test sekiz diye gözüküyor sizde. O kitabımızdaki yoğunluk testini çözeceğiz. Test sekizi çözeceğiz yani özetle. Birinci soruyla hemen başlayalım. E, birinci sorumuzun şu kısmı bizim için çok önemli. Soruyu çözenler zaten okumuştur. Çözmeyenler de sizler de çözerken şuna dikkat edin arkadaşlar. Aynı malzemeden yapılmış dikdörtgenler prizması ve küp şeklindeki tahta bloklar. Bunların ikisi de aynı malzemeden yapılmış. Burası çok önemli. Bunun anlamı ne? Bizim için e, ayırt edici özellikler yoğunluktu değil mi? Bizim bu konuda ünitede öğrendiğimiz yoğunluk bir ayırt edici özellikti. Bunun e, benzetmesini yaparken neye benzetmiştik? İnsanlardaki ayırt edici özelliğe, yani D N A'ya benzetmiştik. Eğer bunlar aynı malzemeden yapıldıysa bunların D N A'ları aynıdır gibi düşünebilirsiniz. Yani bu maddede D N A diye kastettiğim şey ne burada? Yoğunluk. Yoğunluk çünkü ayırt edici özellik. Özetle yani şu küpümüzün yoğunluğu kaç ise dikdörtgenler prizmasının yoğunluğu da odur. Bunun yoğunluğu bir ise bunun yoğunluğu da birdir. Bunun yoğunluğu iki ise bunun yoğunluğu da ikidir. Çünkü neden? Aynı malzemeden yapılmışlar. Ham maddeleri, D N A'ları aynı. Bunun yoğunluğu sıfır nokta beş ise dikdörtgenler prizmasının yoğunluğu da sıfır nokta beştir. Bu bizim için çok önemli bir bilgi. Devam ediyorum. Ardından küp şeklindeki tahtanın kütlesi hassas terazi ile ölçülüyor. Kaç çıkmış kütlesi arkadaşlar? otuz iki gram, yani M'miz otuz iki gram. Elde edilen veriler incelendiğinde dikdörtgenler prizması şeklindeki tahtanın kütlesinin aşağıdakilerden hangisi olması bekleniyor? Bana şunun M'sini soruyor. Bunun M'sini soruyor. Soru işaretimiz bu. Şimdi ben burada bunun M'sini bulabilmek için e, arkadaşlar yoğunluktan yola çıkacağım. Ve yoğunluğunu da bulabilmek için buradaki küpümü kullanacağım. Çünkü küpümün hacmini biliyorum. Biliyorum derken dolaylı olarak biliyorum. Ee, bana çünkü bir kenarının uzunluğunu vermiş. Biz hacmi nasıl hesaplıyorduk üç boyutlu cisimlerde? üç boyutunu çarparak. Bunun küplerin özelliği bir kenarı dört ise yüksekliği de dörttür, boyu da dörttür, eni de dörttür değil mi arkadaşlar? Şimdi ben buradan bu küpümün hacmini bulacağım. Ben bulacağım çarparak. dört çarpı dört çarpı dört diye bulacağım. Zaten gramını da kendi vermiş. Santimetre dört santimetre çarpı dört santimetre çarpı dört santimetre kaç çıkar? altmış dört santimetre küp çıktı.
Kütleyi de zaten kendisi vermiş otuz iki diye. Hemen formülümüzü kullanıyoruz. Formülümüzü yazacağız. Neydi formülümüz arkadaşlar? Şöyle bir kalbimiz vardı bizim. Kırık kalbimiz. M bölü V. M'si kaçmış? otuz iki. V'si kaçmış? altmış dört. Birbirinin iki katı değil mi? Sadeleştiriyorduk böyle e, kesirli ifadelerimizi olabildiğince küçük sayılara kadar sadeleştiriyorduk. otuz ikiyi otuz ikiye bölerim. bir. altmış dördü de otuz ikiye böldüğüm zaman iki çıkıyor. bir bölü iki. birin yarısı. birin yarısı kaçtır arkadaşlar? sıfır nokta beş. Yani küpümün yoğunluğu kaç çıktı? sıfır nokta beş çıktı. Şimdi bu sıfır nokta beş bu küpün yoğunluğu ise bu prizmada küple aynı maddeden yapıldıysa o zaman ne diyeceğiz? Bizim prizmamızın yoğunluğu da sıfır nokta beştir diyeceğiz. Buradan prizmanın kütlesini bulmaya çalışacağız. Önce bir formülümüzü yazalım gençler yine. Formülümüz neydi? D eşittir M bölü V. Elimde neler var? Ben neleri biliyorum? Öncelikle yoğunluğunu biliyorum. Prizmanın yoğunluğu küpün yoğunluğuyla aynı. Çünkü aynı maddeden yapılmışlar. Bunun yoğunluğu da küpünki gibi sıfır nokta beş. Ham maddeleri aynı. Kütleyi bilmiyorum, soru işareti zaten bana onu soruyor. Hacmi biliyorum ama dolaylı olarak direkt bana vermemiş. Altın tepside sunmuyor. Bir zahmet sen bul diyor. Bulalım. Ne yapacaktık? üç boyutlu cismin üç boyutunu da çarpacaktık. dört çarpı sekiz çarpı altı. Bunların hepsini çarpacaksın. üç boyutunu da çarpacaksın. Enini, boyunu, yüksekliğini çarpacaksın. Buradan hacmini bulacaksın arkadaşlar. Bulacaksınız. Kaç çıkıyor çarptığımız zaman? yüz doksan iki santimetre küp çıkıyor. Santimetre küp çıkıyor. Şimdi ben burada formülüme tekrardan döndüm. Şuraya yüz doksan iki yazdım. yüz doksan iki yazdım. Buranın sıfır nokta beş çıkması lazım. Yani şuraya yazacağım sayı özetle arkadaşlar. Bunlar matematiksel pratikler artık. Sizin böyle pratikler kazanmanız lazım. Şuranın sıfır nokta beş çıkması için senin şu üst kısma yazacağın sayının yüz doksan ikinin yarısı olması lazım ki sıfır nokta beş çıksın. Yani bir bölü iki çıksın. Üst taraftaki sadeleştirdiğim zaman üst tarafta bir, alt tarafta iki kalsın. Bunun anlamı ne? Alt taraftaki sayı üsttekinin iki katı olsun anlamı var. sıfır nokta beşi bulabilmek istiyorsan şu alttaki yüz doksan iki üsttekinin iki katı olacak. Tersten söyleyeyim. Üstteki sayı yüz doksan ikinin yarısı olacak. Onun da yarısı nedir? yüz doksan ikinin yarısı nedir? doksan altı gramdır. Cevabımız Ceyhan. Güzel bir soru. İşin içerisinde hem matematik var, hem işlem yapacaksın, hem de yorum yapacaksın. Güzel bir soru. Beğendim bu soruyu. Yıldızlı soru.
Devam edelim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda dün ben size üçgeni anlatmıştım. Şu üçgenimizi anlatmıştım. Alt tarafa ne yazıyorduk? Deve yazıyorduk. Üst tarafta neyimiz vardı? Kütle vardı. Neyi bulmak istiyorsak onu kapatacağız. Oradan formül çıkıyor. Mesela burada neyi vermiş bize soru işareti olarak? Hacmi vermiş. Sana hacmi bul diyor. O zaman sen hacmi kapat. Hacmi kapat, hacmi bulmak istiyorsan formülün çıksın. M bölü D. Yani kütleyi M'yi D'ye böldüğün zaman hacmi bulursun. Dikkat ederseniz burada otuz üç, burada on bir yazıyor. Burada dokuz, burada üç yazıyor. Yani ikisi arasında bir üçer katlık bir oran var. Demek ki kütleyi yoğunluğa böldüğüm zaman üç çıkacak. Kütle yoğunluğun üç katıymış. Böldüm, üç çıktı. Hacmimiz üç. Devam ediyorum. Burada altmış iki nokta sekiz. Hacim de sekiz santimetre küpmüş. Benden yoğunluğu istiyor. Yoğunluğun formülü neydi gençler? D eşittir M bölü V. Yani kütleyi altmış iki nokta sekizi sekize böl diyor. E şimdi bu biraz küsuratlı bir sayı. Bu gözünüzü korkutmasın. Ya de şöyle diyebilirsiniz. Burası altmış dört olsaydı daha kolay bölürdüm. altmış iki nokta sekizi nasıl böleceğim? seksen sekizi nasıl böleceğim? Bölme arkadaşım. altmış dört gibi düşün. altmış dördü sekize bölersen kaç çıkar? sekiz çıkar. Demek ki buradaki nokta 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 olan yer sekizden küçük bir sayı. Yani yedi nokta sekiz gibi bir şey. Çok da küçük değil. Çünkü altmış dörde çok yakın bir sayı. Burası sekizden küçük bir sayı. yedi nokta sekiz, yedi nokta beş. Ama sekize de yakın. Evet, bulduk yaklaşık değerini. Şimdi diyor ki bana öncüler farklı maddelerdir. Farklı maddeler. Evet, ayırt edici özelliğimiz, yoğunluğumuz farklıysa, birininki on bir nokta üç, diğerininki de yedi küsür bir şey ise bunlar farklı maddelerdir. Çünkü D N A'ları farklı. Doğru bir ifade. Eşit hacimde alındıklarında M, işte B maddesinin kütlesi daha fazla olur. Şimdi böyle eşit kütlede alındığında karşılaştırma yaptığım zaman şöyle olur, böyle olur diye soru gördüğüm zaman, öncül gördüğüm zaman ne yapıyordum ben? Hemen formülümü yazıyordum. Formül bana yol gösteriyor. Bu formülü adınız kadar iyi öğrenin. Formülü hemen böyle karşılaştırmalarda yazıverin. Sonra bizim ipucumuz neydi? Eşit hacimde diyor. Eşit hacimde diyorsa hacimle işimiz yok. Ah, hacmi görme. Hacmi eşit almış. Ne çıkıyordu bu şekilde? Bir orantı çıkıyordu. Neydi orantımız arkadaşlar? Yoğunluğu büyük olanın kütlesi de büyüktür. Yoğunluğu küçük olanın kütlesi de küçüktür. Bu doğru orantıdan şimdi bakacağım, karşılaştırmamı yapacağım. Eşit hacimde alındıklarında B maddesinin kütlesi daha fazla olur. Şimdi bakıyorum kimin yoğunluğu büyükse onun kütlesi fazla olacak. Kimin yoğunluğu büyük? A maddesinin yoğunluğu büyük. O zaman A'nın kütlesi fazla olur. Bu ne demiş? B'nin. O yüzden yanlış bir ifade, çarpı.
Kütlesi büyük olduğundan B maddesinin yoğunluğu daha fazladır. Hayır. Yoğunluğu belirleyen tek başına kütle midir? Hayır. Hem kütle hem de hacim. Ben yoğunluğu sadece kütleye bakıp mı buluyorum? Hacme de bakıyorum değil mi? Kütleyi hacme bölerek buluyorum. O yüzden sadece kütleye bakarak yoğunluk yorumu yapamam. Hacmi de bilmem lazım. O yüzden üçüncü öncülümüzde yanlış. Kütlenin büyük olduğu için B'nin yoğunluğu daha fazladır değil. Zaten daha fazladır çıkmadı. yedi nokta küsür bir şey çıktı. Yoğunluğu büyük olan A maddesi. O yüzden cevabımız arkadaşlar A şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soru, yoğunluk ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Evet, saf maddelerin D N A'sı gibi. Onlar için ayırt edici bir özellik. Bu doğru bir ifade. Devam edelim. Demir katı bir madde olduğundan yoğunluğu civadan yüksektir. Arkadaşlar bütün katıların e, yoğunluğu sıvılardan, bu arada civa dediği sıvı. Demir diyor katı diyor, civada sıvı diyor. O katı olduğu için onun yoğunluğu daha fazladır. Çünkü tanecikleri daha yakındır, daha yoğundur deyip sizi kandırmaya çalışmış. Hayır, istisnalarımız var. Bazı sıvıların yoğunluğu katılarınkinden daha fazla. Mesela pamuk. Pamuk da yine yoğunluğu küçük bir katı gençler. O yüzden illa katı diye yoğunluğu büyük olacak diye bir şey yok. Galiba yanlış ifademizi bulduk. Cevap Bursa. Devam ediyorum dördüncü sorum. Dördüncü sorumda yine çok sıkça karşımıza çıkan bir soru tarzı. Bu soru tarzını o yüzden siz güzelce öğrenin. Fazla fazla bu tarz sorular kaynaklarınızda varsa çözmeye çalışın arkadaşlar. Ne yapmış? Ee, yine içerisinde seksen santimetre küp su bulunan cam tüpün kütlesi yüz yirmi, yüz kırk gram olarak ölçülmüştür. Kütlemiz kaçmış? M eşittir yüz kırk. Cam tüpün içine taş atılmış. Taş atıldıktan sonra su seviyesi yüz santimetre küp ölçülmüş. seksenden kaça çıkmış? yüze çıkmış. İşte buradaki çıkış yirmi santimetre küplük artışı yapan kim? Taş. Taşın hacmi kaçmış gençler? yirmi santimetre küp. Kimin? Taşın. Taşın neyi? Hacmi. Kaç çıkmış? yirmi. Yazdım. Devam ediyorum. Ee, buna göre cam küpün yoğunluğu kaçtır? Kütlesini de yine bulacağız gençler buradan. Kütlesi de yüz kırktan kaça çıkmış? iki yüz yirmiye çıkmış. Ne kadarlık bir artış var? Burada ne kadarlık bir artış gerçekleşmiş? seksen gramlık bir artış gerçekleşmiş. Buraya da seksen yazdım. Bölme işlemimi de yaptığım zaman cevap kaç çıkıyor? dört gram bölü santimetre küp çıkıyor. Cevabımız Ceyhan. Beşinci soruya geldim.
Özdeş küpler kullanılarak oluşturulan, şu özdeş ne demek arkadaşlar? Bu çok önemli bu tarz sorularda. Özdeş ne demek? Aynı maddeden yapılmış her şeyi aynı demek. Küpler kullanılarak oluşturulan K cismi tam ortasından kesilerek L ve M cisimlerine ayrılıyor. Buna göre oluşan L ve M cisimlerinin yoğunlukları K cismine göre nasıl değişmiştir? Şimdi burada hatırlarsanız ben size bu konuyu anlatırken derste verdiğim bir örnek vardı. Ee, bizim e, ayırt edici özelliğimiz olan D N A, biz annemizin karnındayken ya da doğmuş yeni bir küçük bebekken veyahut da beş yaşındayken, on yaşındayken, otuz yaşındayken değişiyor muydu? Değişmiyordu. Bu da onların D N A'sı. İstersen bir damla su al, istersen bir cezve su al, istersen bir tencere su al. Hepsinde suyun yoğunluğu kaçtı? Birdi. Değişmiyordu. Madde miktarına göre değişmiyordu. Burada da K cismini istersen dört parçaya böl, istersen dört bin parçaya böl arkadaşlar. Değişmez. Yoğunluğu aynı kalır. Değişmemiştir. Cevap Adana. Sonraki soru. Altıncı soruya geçtik. Altıncı sorumuz. Şekli düzgün olmayan katı maddelerin yoğunluğunun sıvı yardımıyla doğru olarak ölçülebilmesi için. Bakın şu soru. Burada şekli düzgün olmayan kim vardı? Taş vardı. Taşın yoğunluğunun düzgün olarak ölçülmesi için ne yapıldı? Suya atıldı. Taş ne oldu? Battı. Güzel. Katının sıvı içerisinde çözünmemesi gerekir. Zaten bana ne gerekir onu soruyor. Evet. Mesela ben buraya küp şekerli bunu yapmaya kalkarsam bunu yapamam. Çünkü küp şeker su içerisinde çözünür. Çözündüğü için yanlış sonuçlar verebilir. Taş gibi suyun içerisinde ya da sıvı içerisinde çözünmemesi lazım. Bunu kesinlikle gerekiyor. Katının sıvıya tam olarak batması gerekir mi? Gerekir. Ama şöyle bakın, şurası benim sıvım olsun. Katı şu şekilde yüzdüyse olmaz. Çarpı tamamının sıvı içerisine girmesi gerekir. Şu şekilde girmesi gerekir. Ya böyle ortada askıda kalacak ya da şu şekilde tamamı tabana değecek şekilde batacak. Ama böyle ama böyle. Tamamının girmesi gerekir. Askıda da kalsa olur, batsa da olur. Ama tamamı girmek zorunda. O yüzden tam olarak batması demiş, doğru. Sıvı yoğunluğunun katıdan büyük olması gerekir. Şimdi bunun anlamı ne? Sıvı yoğunluğu katıdan büyük olursa cismimiz ne olur arkadaşlar? Şu şekilde yüzer. Kaldırır katıyı. Katı yüzer. O yüzden de tamamı batmayacağı için ben ölçemem. Yanlış ölçüm olur. Ee, cevabımızın da o yüzden bir olması gerekiyor. bir ve iki olması, Bursa şıkkı olması gerekiyor. Yedinci soruya geldiğimde ne görüyorum? Hemen sorumuzu şöyle bir okuyalım.
Bir öğrenci su ile doldurduğu kabın içine attığı mantar tıpa ve madeni paradan mantar tıpanın yüzdüğünü ancak madeni paranın şekildeki gibi battığını gözlemliyor. Neyin içerisine atmış? Suyun içerisine atmış. Suyun yoğunluğu kaç? bir. Mantar tıpa yüzmüş. Demek ki birden küçük. Birden küçük kaç olabilir bu? sıfır nokta beş, sıfır nokta sekiz. Yeter ki birden küçük olsun. Peki bu? Bu da batmış. Bu da demek ki birden büyük. Kaç mesela? Bir buçuk. Kaç mesela? iki. Kaç? üç. Yeter ki birden büyük olsun. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şuna benzer bir ifadeyi arayacağım. Şıkları tek tek okuduğum zaman benim şu verdiğim değerlerle uyumlu olan şıkkım D şıkkı. Suyun yoğunluğu mantar tıpanın yoğunluğundan büyük. Evet. Madeni paranın yoğunluğundan da küçük. Cevabımız Denizli olmalı arkadaşlar. Gelelim sekizinci sorumuza. Dünkü çözdüğüm testte de buna benzer grafiklerde ipucunu vermiştim size. Kuralımız neydi? Şurada kütle yazması gerekiyordu. Birinci kural bu. Burada kütle yazacak. Kütleye yakın hangisi ise o en büyük. Yoğunluğu en büyük olan da en dipte olandır. Yoğunluğu en büyük olan en dipte olandır. Ortadaki L, yoğunluğu en küçük olan da şu kütle yazısından en uzakta olan M. Şimdi burada arkadaşlar neyin üzerinde duruyorum? Ben dikkat ederseniz burada diyorum kütle yazmalı diyorum. Neden biliyor musunuz? Mesela burada hacim yazsa, şurada hacim yazsa ve yine grafiği şu şekilde verse, verse, şurada da kütle yazsa. Bakın yerlerini değiştirdim. Hacimle kütlenin yerini değiştirdim. Hacmi buraya, kütleyi buraya aldım. O zaman da neye bak, nereye bakacağız yine? Kütleye yakın olana bakacağız. Mesela şurada A, B, C yazmış. Bu böyle bir grafikte de e, buna o yüzden dikkat edin. Kütle nerede yazıyor? Çok dikkat edin. Böyle bir grafikte de kütleye yakın olan C harfi ise eğer o zaman C'nin yoğunluğu en büyüktür diyeceğiz. Onu da en aşağı koyacağız. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu sorumuzun cevabı da D şıkkı çıktı arkadaşlar. Yine bir yoğunluk sıralaması yapılmış. Birbiri içerisinde çözünmeyen, arkadaşlar bu çok önemli. Dünkü testte de söylemiştim. Birbiri içerisinde çözünmemesi lazım. Mesela ben kolonya ile suyu karıştırdığım zaman sıralama, karşılaştırma yapamam. Bulanık bir şey ortaya çıkar. Ne nerede gözükmez. Birbiriyle iç içe geçmiştir çünkü. Ancak birbiriyle çözünmemesi lazım. Çözünmeyen sıvılar bu şekilde gözle görülür bir şekilde şu şurada bu burada diye ayırt ediliyorsa sıralama yapabilirim. Derim ki yoğunluğu en fazla olan en dipte olandır der, gelir şıkkımı işaretlerim cevap adına. Geldik bir grafik sorusuna yine. Grafik sorularında arkadaşlar grafiğimizde zaten bize sayısal değerler veriliyor. Grafiği dikkatli okursak yaparız. Önce formülümü yazıyorum. K'nın yanına M bölü V yazıyorum. Sonra M'sini buluyorum. Kütle burası. M'si kaçmış? yüz yirmi. Yazdım. yüz yirmi. Böl.
V'si kaçmış? otuz. yüz yirmiyi otuza bölüyorum. Siz bölme işleminizi bilahare yaparsınız. Ben hemen sadeleştirerek hızlı bir şekilde geçiyorum. on ikiyi üçe böldüğüm zaman dört çıkar. Sonra L'ye geldim. L'yi de hemen formülümü yazıyorum. M bölü V. M'si kaçmış? altmış. V'si kaçmış? kırk. Hemen sadeleştirme işlemlerimi yapıyorum. Sıfırlar gitti. altıyı dörde böldüğüm zaman da bir buçuk çıkar gençler. Devam ediyorum. Bakın yoğunlukları farklı çıktı. Birininki dört, birininki bir buçuk çıktı. Demek ki bunlar farklı maddelerdir. Doğru. K'nın yoğunluğu dört gram bölü santimetre küptür demiş. Doğru. K'nın yoğunluğu L'ninkinden büyüktür demiş. dört bir buçuktan büyüktür. Doğru. Eşit kütlede K ve L'yi karşılaştırdığım zaman şunun hacmi böyle olur, bunun hacmi böyle olur tarzında bir şık çıktı karşıma. Hemen böyle şıklarda, karşılaştırmalarda ne yapıyorduk? Formülümüzü yazıyoruz. Formülümü yazdım. Ne dedi bana? Eşit kütlede. Eşit kütlede diyorsa kütleyle işim yok. Kütleyi görme. Kütleyi görme. Şimdi orantıyı bul. Orantı neydi gençler? Burada ters orantı vardı. Şurada ters orantı vardı. Yoğunluğu büyük olanın hacmi küçüktür. Kimin yoğunluğu burada büyük? K'nın yoğunluğu büyük. O zaman K'nın yoğunluğu büyükse K'nın hacmi eşit kütlelerde alınmak şartıyla yoğunlukla hacim ters orantılı. K'nın yoğunluğu büyük olduğu için ben bunları eşit kütlede alırsam K'nın hacmi küçük olur. Büyük olmaz. Yoğunluğu büyük olanın hacmi küçüktür. O yüzden yanlış olan ifademiz Denizli. on birinci soruya geldik. on birinci sorumuzda ne olmuş? Buzu suyun içerisine atmışlar. Buz ne yapmış? Yüzmüş. Demek ki yoğunluğu farklı. Suyun yoğunluğu kaç? bir. Yüzdüğüne göre demek ki bunun yoğunluğu birden küçük. Kaç diyelim? sıfır nokta beş. Zaten gerçekte de sıfır nokta beştir kendisinin yoğunluğu. Şimdi burada neyi görüyorum? Suyun donmuş haline biz buz deriz. Demek ki su donduğu zaman, buza dönüştüğü zaman yoğunluğu küçülmüş. Burada bir istisnamız vardı, hatırlıyor musunuz? Normalde diğer katılarda, bir yine su gibi birkaç istisna hariç diğer katılarda donarken katı hale geçerken yoğunlukları artıyordu. Ama suda istisna bir durum vardı. Çünkü suda yaşayan canlılar için de bunun böyle olması gerekiyor. Onların e, kışın donmalarda yaşamlarını devam edebilmesi için bu buzun üstte yüzmesi gerekiyor. O yüzden su donarken yoğunluğu küçülüyor.
Bunu da hatırlatalım. Buz suyun katı halidir. Doğru. Su buza dönüşürken tanecik yapısı değişmez. Evet, su buza dönüşürken sadece hal değiştirir. Sadece sıvı halden katı hale geçer. Taneciğin yapısı, özü değişmez. İki hidrojen bir oksijenden oluşmuştur. Yine buzda tanecik yapısı değişmez. Bu da doğru. Sadece hal değiştirmiştir. Bu fiziksel bir değiştirmedir arkadaşlar. Suyun yoğunluğu buzun yoğunluğundan küçüktür demiş. Hayır, suyun yoğunluğu bir, buzunki sıfır nokta beş, zaten yüzlüğünden de anlıyoruz. Suyun yoğunluğu daha fazla. Yanlış olan ifadeyi bulduk. Cevabımız Ceyhan. Yine e, eşit kütlede su ve buzdan buzun hacmi daha büyüktür demiş. Yoğunluğu küçük olanın hacmi daha büyük oluyor diyorduk. Ters orantı vardı hatırlarsanız. Eşit kütlede yine yazalım şöyle. M bölü V diye alırsam D eşittir M bölü V. Bu şekilde karşılaştırmada kime eşit diyorsa onu görme. Sonra diğer geride kalanların orantısını söyle. Neydi bu ikisi arasındaki orantı? Ters orantı. Anlamı ne? Yoğunluğu küçük olanın hacmi büyüktür. Veyahut da yoğunluğu büyük olanın hacmi küçüktür diye bir orantı, ters orantı vardı. O yüzden yoğunluğu küçük olan buzun hacmi daha büyüktür diye söyleyebilirim. Bu doğru bir ifade. Evet arkadaşlar, bu testimiz bitti. Ee, daha sonra da çekebilirsem yine video olarak beceri temelli testlerdeki yoğunluk testini açıklar, sizlerle paylaşırım. İyi çalışmalar.